Beş dakika sabır olun, tamam mı? Bize dediler ki Afyon'un en nitelikli okulu burası. En nitelikli öğrenciler de bunlar dediler. Ondan sonra dediler ki bir program olduğu zaman öyle örnek bir duruşları vardır ki çıt çıkmaz. Biz de merak ettik aslında. Bir görelim dedik. Doğru mu öyle? Peki, hadi bakalım. Şimdi kameralar sizi çekecek. Akşamleyin televizyonda izleyeceksiniz. Ama ondan önce, ondan önemlisi İ H H İnsani Yardım Vakfı ile alakalı olarak İ H H'yı içinizde duyan var mı? Bilen var mı? Oo, yarıdan fazlası biliyor o zaman. Çok güzel. Peki, şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz bir film getirdik sizlere. Birkaç film var. O filmi izleyelim, İ H H'yı tanıyalım. Ne dersiniz? Peki, hadi bakalım. Sessizce izliyoruz.
Karanlığı yırtan o ses kaldırdı bizi de kıyama. Yaradan Rabbinin adıyla oku.
Bugün burada Afyon İnsani Yardım Derneği İ H H olaraktan her sınıfın bir yetim kardeşi var projesi kapsamında şu ana kadar altmış okulumuzda ziyaretlerde bulunduk. Ve şu anda da bu okulumuzdayız. Ve biz bu altmış tane okulumuzda ziyaretlerimizde sizler gibi öğrencilerimizi ziyaret ettik ve uluslararası arenada gerek Afrika'da, Gerekse Arakan'da, gerek Filistin'de, gerek dünyanın çeşitli yerlerinde yetim olan öğrencilere ve çocuklara ulaşmak amacıyla bir yardım kampanyası düzenlendi. Bu yardım kampanyası bünyesinde şu ana kadar İ H H İnsani Yardım Vakfı elli bin tane yetime bakıyor. Evet, elli bin yetime bakıyor. Biz istiyoruz ki sizler, evlatlarımız da her sınıfın bir yetimi olsun. Ve bu niyetle Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Bakanlığımız ve İ H H olaraktan yapmış olduğumuz protokol kapsamında okullarımızı ziyaret ediyoruz. Ve biz sizlerden şunu istiyoruz. Her sınıfın bir yetimi olsun. Ve sınıflarınızda eğer bu noktada bu projeye destek verirseniz, bu kapsamda sizlere bu kutulardan gelecek ve detayları birazdan Yetim Birimi Koordinatörümüz Mehmet Bey tarafından sizlere aktarılacak arkadaşlar. Her türlü desteğinizi bekliyoruz. Allah yol, yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz açık olsun gençler. Teşekkür ederim.
Kıymetli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İ H H Afyon Derneği Yetim Birimi sorumlusuyum. Az önce izlediğiniz gibi hakikaten bu izlediğimiz yetimlerimizin elinden tutulmasına ayrı ayrı hepimizin desteğine ihtiyaçları olduğu bir gerçek. Dünyada şu anda resmi rakamlara göre iki yüz milyon, resmi olmayan rakamlara göre de dört yüz milyon civarında yetimimiz var. Niye yetimimiz var diyorum? Şunun için o, o yetimlerin hepsi bizim yetimimiz. Yani biz burada yetim dediğimiz anda tüm ülkelerdeki rengi, dili, dini ne olursa olsun hepsini bir yetim addediyoruz. Ve mümkün olduğu kadar hepsine de el uzatmaya çalışıyoruz. Tabii bu yetimlerin büyük çoğunluğunun Müslüman çocukları olduğu da bir gerçek, bu da yadsınamaz. Ee, sponsor olacağımız, sponsor olacağımız yetimi seçmek için öncelikle seçmek için e, bir formumuz var. Bu formumuzu, formumuzu dolduruyoruz. Bu formda istenen bilgiler var. İşte hangi ülkeden hangi yetime sahip çıkacaksa onu ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Bunu belirledikten sonra şu anda yanımda bulunan kutuların içerisinde kumbaralarımız var. Bunlarımızı sınıflarda bulunduracağız. O kumbaralara aylık bir lira, iki lira belki küçük meblağlarda atacağınız paralar çok büyük, inanın oralarda yetimlere sahip çıkma noktasında işe yarayacaktır. Bunu bilin. Bunu ailenizle de paylaşın, büyüklerinizle paylaşın. Gördüğünüz, tanıdığınız herkesle bunu paylaşmaya çalışın. Bu anlamda sınıflarımıza şu anda örnek olarak getirdik ama e, açabilir miyiz? Örnek olarak getirdik. Bu örnekteki gördüğümüz kumbaramızı her sınıfımıza buradaki örnektir dağıtacağız. Ayda belki vereceğiniz küçük bir iki lira inanın birçok yetime sahip çıkılması noktasında Destek çıkılması noktasında son derece güzel şeyler ortaya çıkaracaktır. Burada şurada gözüktüğünüz gibi küçük bir kumbaramız var. Bunu sınıfımıza koyuyoruz. Bu kumbarada iyilikte yarışan sınıflar kapsamında ne yapıyoruz? Yarışmaya biz de katılıyoruz. İnşallah çok sayıda yetime sahip çıkabiliriz. Çünkü kimin ne zaman yetim olacağı belli olmuyor. Allah kimseye göstermesin tabii, temennimiz bu ama savaş, sel, yangın, afet vesaire şeylerden az önce de izlediniz. Yetim çocuklarımızın sayısı da azımsanmayacak kadar.
bin dokuz yüz doksan iki yılında başlayan İ H H İnsani Yardım Vakfı İyilik Hareketi şu anda yirmi iki yaşında bulunmakta ve e, genç bir delikanlı olaraktan tüm dünyada yaklaşık yüz otuz beş ülkede faaliyetlerini sürdürmektedir. Afyon İnsani Yardım Derneği İ H H olaraktan e, biz Mayıs iki bin on dört tarihinde derneğimizin resmi açılışını tamamlamış bulunduk ve yönetimimizle birlikte yaklaşık olarak yüz elli tane gönüllümüzle beraber e, faaliyetlerimiz devam etmektedir. Şu anda İ H H Genel Merkezi'nin yürütmüş olduğu her sınıfın bir yetim kardeşi var projesi kapsamında okullarımızı ziyaret ediyoruz. Okullarımızın pro-, ziyaret programlarını inşallah ilk aşamadakileri tamamladık. Bundan sonraki ikinci aşamada da diğer okullarımızın ziyaretlerini tamamlayacağız. Hedefimiz şu: bu çocuklarımız, bu yavrularımız bu projeden haberdar olsunlar. Dünyada yetimlerin var olduğunu, bu yetimlerin nasıl zorluklar içerisinde yaşadıklarını, ne tür acılar çektiklerinden bir haber olmasınlar. Bunlar çünkü bizim geleceğimiz, yarınlarımız. İkinci bir husus da biz biliyoruz ki yetim, yetime sahip çıkmak Allah Resulü'nün hadisiyle de sabittir. Allah Resulü yetime sahip çıkılması ve başının okşanması ile ilgili olarak çeşitli birçok mükafatlar sunmaktadır. Ve bizler de bu mükafatlara nail olmak noktasında şu anda İ H H olarak elli bin tane yetime bakıyoruz. Hedefimiz inşallah bu elli bini bir kat daha elli bin katlayarak yüz bine ulaştırmak ve Afyon ilinde de biz bu sayımızı bizim şu andaki var olan iki yüz elli tane yetimimizi de beş yüze çıkartmayı hedefliyoruz. Okullarımızı ziyaret ediyoruz. Çocuklarımızla konuşuyoruz. Biraz önce de gördüğünüz çocuklarımızla, öğretmenlerle, öğretmen arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Bu kapsamda Rabbime hamdü senalar olsun, çok ciddi bir teveccüh var. Halkımızın, öğrencilerimizin ve aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'yla da bu protokolümüz mevcut ve her caminin de bir yetim kardeşi olsun projesini de inşallah önümüzdeki günlerde başlatacağız ve sizlerle bunu paylaşacağız. Diğer bir önemli husus da İ H H Afyonkarahisar Yardım Derneği olaraktan bir hayırlı hizmeti başlattık. Bunu da buradan sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyuralım. Artık biz diyoruz ki eğer ensarsak muhacir olan Suriyeli e, mültecilere yardım edelim. Kış geldi malumunuzdur. Bu kapsamda Afyonkarahisar Valiliğinin yapmış olduğu sevgi projesi var. Bu sevgi projesinin de biz Afyon İ H H Derneği olarak paydaşıyız. Ve bugün itibariyle e, Kuru gıda, battaniye ve yeni kıyafetler toplamaya başladık. Sizlerin aracılığıyla da tüm kamuoyuna bunu duyuruyoruz. Afyon Valiliğinin sevgi projesinin paydaşı olan Afyon İ H H gönüllüleri olaraktan inşallah Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Onların hem açlık hem de üşüme sorunlarına bir nebze olsun çözüm olma noktasında girişimlerimiz başlamıştır. Destekleriniz için kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma ve gönüllerimize teşekkür ediyorum.